Kayseri usulü fırın ağzı yemeğimiz için neler kullanacağız sevgili izleyicimiz? 500 gram kadar kuşbaşı etimiz, 100 gram kadar kuyruk yağı, ondan sonra 4 adet biber, 2 adet domatesimiz, 10 diş sarımsağımız olacak. Ondan sonra 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiberimiz, kimyonumuz, kekiğimiz, 1,5 su bardağı kadar bulgurumuz olacak. Ondan sonra 1 adet kuru soğanımız, 1 tatlı kaşığı kadar salçamız, 1 tutam maydanoz ve hatta seviyorsak dereotu kullanılabilir. Öncelikle bir tepsimizin altına hafif biraz bir yağımızı dökelim. Kuyruk yağından ufak ufak doğrayacağız, altına serpiştireceğiz. Onu serpiştirdikten sonra onun üzerine etlerimizi ilave edeceğiz. Etlerimizin üzerine biberimizi, domatesimizi, ondan sonra baharatlarımızı hepsinin üzerine ilave edeceğiz. Biraz da kuyruk yağını aynı şekilde üzerine güzelce bir şekilde bir gezdireceğiz ve üzerinde süsleyeceğiz. Süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de farklı bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.